Muhterem hocam, cemaatle namaz kılan kişi son oturuşta bilerek ve isteyerek imamdan önce selam verip namazdan çıkabilir mi diyor.
Evet. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyururlar ki: İnnemâ cu'ilel imâmu liyu'temme bihi felâ tehtelifu aleyh. İmam kendisine uyulması için öne geçirilmiş bir zattır. Onun fiillerine muhalefet etmeyin. İmam kendisine uyulması için öne geçirilmiş olan bir zattır.
Tabii, tabii.
O halde onun fiillerine muhalefet etmeye, o ne yapıyorsa siz de onunla beraber yapın. Ruku ettiğinde ruku, secde ettiğinde secde, kıyamda durduğunda kıyam, tahiyyatta oturduğunda tahiyyatta oturun diyor.
Hı hı.
Şimdi soruya dönecek olursak bu hadisi şerifi zikrettikten sonra imamla beraber hareket etmek nedir? Vaciptir. İmamla beraber. Eğer bir rükünde imamdan ayrı olarak yaparsak namazımız batıl olur. Bir rüknü imamla beraber yapmazsak, mesela diyelim ki imamdan önce rüküye gittik, rükümüzü yaptık, Semi Allahu limen hamide dedik, kalktık, imam daha yeni Allahu Ekber deyip rüküye gitti. Biz ne yaptık? İmamdan önce yaptık bunu. Ve imamla hiç ortak bir vasfımız rüküde bulunmadı.
Bir an bile olmadı.
Ha, o zaman bizim namazımız batıl olur. Veya imam rüküye gitti. İmam rüküye gitti. Biz hala ayakta diyelim ki Subhaneke okuyoruz, yeni geldik. İmam Semi Allahu limen hamide dedi. Biz rükû yaptık mı?
Hayır.
Yapmadık. O zaman o rekatı ne yaptık?
Kendimiz de yapmış olsak olmuyor.
Evet, o rekatı kaçırmış olduk. Subhaneke okuyoruz dedik ya.
Hı hı.
Ama baştan uyduk. Diyelim ki ikinci rekatta İmam Efendi rüküye gitti. Biz de bir dalgınlıkta böyle durduk, bekliyoruz. İmam Semi Allahu limen hamide dedi, kendimize geldik. Ne yaptık diye. İmamla rüküyü terk ettiğimiz için namazımız batıl olur. Demek ki bir rüknü imamla hiç iştirak etmeden, ortaklık yapmadan kendi başımıza yapmışsak o namaz batıl olur. Bu bir. Ama imamla ortaklaşmışsak, diyelim imamdan öne gittik. Gitmemiz yanlış, mekruh, ama imam da geldi bizimle beraber, ben son kez Sübhane Rabbiyel Azim derken rükûda buluştuk.
Rükûda buluştuk.
Sonra onun Semi Allahu limen hamide intikaliyle beraber kalktık. Olur mu? Olur ama imamdan önce gittiğim için mekruhtur bu. Şimdi bunları söyledikten sonra geldik tahiyyata. E, imama uyulması vacip olduğu için imamın selamını beklemek zorundayız. İmamla beraber selam vereceğiz.
Hı hı.
Ha, bakın tahiyyatta rükün ne kadardı? Buraya dikkat edilmesi gerekiyor. Ettehiyyatı okuyacak kadardır. Ettehiyyatı okuma, okuyana kadar nedir? Vaciptir orada oturmak. Birincide. İkincide farz. İkincide rükün farz. Son tahiyyat hı hı. farz. Siz eğer imam ettehiyyatı okuyup bitirmeden önce ayağa kalkarsanız veya selam verip çıkarsanız imama muhalefet etmiş olursunuz ve tahiyyat miktarı oturmadığınız için namazınız bozulur. Ama oturdunuz, Tahiyyat miktarı oturdunuz, ettehiyyatı okudunuz ama imamın selamını beklemeden çıktınız. İkinci durum. İşte Hanefilere göre tahrimen mekruh işlenmiş olur. Günahtır, bunu yapamaz. Ama yapsa, rükün yerine geldiği için, sadece vacipte muhalefet ettiği için namazı sahihtir.
Namaz olur.
Ancak ne yapmış olur? Tahrimen mekruh işlemiş olur, günah işlemiş olur.
E belki Hoca Efendi sehiv secdesi yapacak. Böyle bir durum da var.
Ona gelecektim. O da ayrı ayrı. Bak bütün şıkları şey yaparım. Dolayısıyla tahiyyat miktarı oturduğun ve imam selam vermeden kalktın. Ayaktasın, üçüncüsü.
Hı hı.
İmam selam verdi sağa, Allahu Ekber dedi. Hemen imamla beraber siz de sehiv secdesine ineceksiniz. Üçüncüsü bakın. Ondan sonra sehiv secdesini yaptıktan sonra kalkıp yeniden rekata başlayacaksınız. Bu bizim mezhebimizde. Diğer üç mezhepte ise selamda da imama ittiba gerektiğinden dolayı kasten imam selam vermezden önce selam verip ayağa kalkarsa o zaman üç mezhepte namazları ne olur? Batıl olur diyor.
Allah korusun.
Peki bunun bir, bir de beşinci şıkkı var. Yani detaylı bir sorusu. Beşinci şık şu. Sabah namazında bir şahıs imama uydu. Ve imam da namazı, işte diyelim ki bazı imam efendiler Kur'an okuyorlar. Onun açıklamasını yaparken biraz geciktirebiliyorlar. Ben bir defa rast geldim.
Hı hı.
Neredeyse güneş doğarken selamlıyor. Bu kadar geciktiren oldu, İstanbul'da bir yerde oldu bu. Ha, böyle bir durumda, evet uygun değil tabii.
Bu da uygun değil değil mi hocam bu arada?
Böyle bir durumda siz rüknü yerine getireceksiniz. Rükün neydi? Ettehiyyatı oturacak kadar beklemek ve ettehiyyatı okumak. Ettehiyyatı okuduk mu? Okuduk.
Baktığınız vakit gidiyor.
E, vakit gidiyor, güneş doğacak. Ha işte bu durumda Hanefi mezhebinde ayağa kalkıp, ayağa kalkıp efendim kaçırdığınız rekatı tamamlarsınız ve ondan sonra oturur selamlarsınız.
Hmm. Eyvallah hocam.